Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tan arkadaşlar. Bir üzerine birlikte arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şunu kırıyorduk biz. Devam edelim kırmaya arkadaşlar. Şu anda kıralım biz arkadaşlar. Kırılmıyor. Biz neye dönüşelim? Arkadaşlar, siz bunu söyleyin. Umarım uzaylılar gelmemiştir. Umarım arkadaşlar uzaylılar gelmemiştir. Bizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar uzaylılar gelmemiştir ya. Güven. Ne oldu, ne oldu? Burayı bunu kim kurmuş ya? Bilmiyorum. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ha evet arkadaşlar ya. Zor bir yukarıdan düştü ya bu. Bakın arkadaşlar. Yukarıdan düştü. Ha. Şurada ne ya? Hı. İçinde bir şey yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İçeriden kazdım. İçinde yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yazıyor içinde. Ben Vilgax seni öldürmeye geldim. Çok yakında. Ne çok yakındası ya? Vilgax söylüyor. Vilgax. Arkadaşlar ya. Umarım videoyu beğeneceksinizdir. Kanala abone olun. Arkadaşlar yoruma atın. Bir yorum yazın arkadaşlar. Yazın ki bu da kim? Vilgax'ı biliyoruz. Ama yorumlarda yazın. Vilgax bir şeyler yapıyor. Umarım siz bileceksinizdir. Çok yakında söylüyor ya. Herobrine da yok. Çok güzel. Arkadaşlar. Ah, şimdi şurayı kıralım biz. Kırılmıyor ya. Umarım arkadaşlar bir şey söyleyin ya. Kırayım, yorumlarda yazın ya. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlemek istiyorsanız kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Kevin Levin yani Vilgax, hayır. Herobrine 100. bölümde ölecek. 120'de zaten söyledim. 120. bölümde de benim ikizim gelecek. Videoya başlıyoruz. Arkadaşlar biz gidelim şuradan. Aa, sen de kimsin? Aa, ben Herobrine köylü adamı. Yeniden ya sen. Yok oluyor. Aa, yok oldu arkadaşlar. Neredesin? Şurada oldu.